Dikiyor. İşte o asker Ulubatlı Hasan arkadaşlar. Tarih hiçbir zaman için bitmez. Tarih devam eder. Çünkü biz üç bin yıllık bir Türk tarihinden geliyoruz. Ee, bizim e, güney sınırımızdan, işte e, Reyhanlı'dan, Urfa'dan, işte Hatay'dan, Urfa'dan askerlerimiz Suriye'ye geçerken e, kameralar mikrofon uzatıyor bizim askere. İşte e, tankın üzerinde bir tane astsubay çavuş var. Ona soruyor, diyor ki nereye gidiyorsunuz diyor. Asker diyor ki Kızıl Elma'ya diyor. Bakın Kızıl Elma neresi? Kızıl Elma Türk tarihi boyunca fethedilmek istenen yerdir. Alparslan için Kızıl Elma Anadolu'dur. Osman Bey için, Orhan Bey için Kızıl Elma Bursa'dır. Fa- Birinci Murat için Kızıl Elma Edirne'dir, Filibe'dir, Manastır'dır. Fatih için Kızıl Elma